Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Geldim arkadaşlar. Şimdi güzelce bir Brawl Stars oynayacağız. Şöyle karakter yükseltelim mi? Şu Mr. P'yi mesela yükseltelim. Şöyle bakarsak Bo'nun iki aksesuar çıktı ya. Güzel Bo. İyi. Geleceğim. Beyler şimdi videomuza geçelim. Let's go oyunumuza. Evet beyler. Çifte belaya girdik oyunumuza. Şimdi ne yapacağız? Ama olsun, bir şey olmaz. İnşallah ölmemişizdir. Ölürse var ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Of, Supercell ya. 6 eksi de veriyorsun tabi. Oh. 6 eksi de mi güzel veriyorsun. Buraları keserim ben ya. Bir şey olmaz. Hoba. Hoba. Tiyam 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 tiyam. Tiyam olmam lan ben. Tiyam olmam. Saklanak daha iyi. Tiyam olmam yeter aga. Ben tiyam sakınlıkla olmam. Ama şurada cin AFK mı kaldı? Ay, yalan söylüyormuş, AFK değil. Konuşmayı da unuttuk, hayırlı olsun. Şöyle atlarsak. Atlayak mı? Ya bonun üstüne atlayalım mı? Yok be, dur, ölürsek ayvayı yeriz. Onun için birinin üstüne atlamayı düşünüyorum. Hoba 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 hoba, vurma vurma vurma. Da şu anda internet sıkıntı veriyor ya. İnternet sıkıntı verme. Beyler bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim ya. Abone olursanız sevinirim.
TM TM kankam TM. TM kanka TM. TM çok güzel TM. Adamsın. TM olduk işte böyle TM olarak oynuyoruz. Hop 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 hop. Crow crow crow. Öldürecektim ama öldüremedim. Olamaz. Öleceğim. Şu bulu darlayalım biz. Oba öldürdü beni ya Edgar. Öldür la onu Edgar. 4 artımız okeylik. Şimdi diyelim YouTube videodasın dedim. Buraları kesip geleceğim. Beyler kanala abone olmayı unutmayın ve çocuğun dediği gibi adamsın. Çocuğun dediği gibi abone olup like atmayı unutmayın. Durun geleceğim. Beyler şimdi ne yapacağız? Oyun oynayacağız birlikte. Şimdi durun geldim. Beyler şimdi birlikte oynayacağız. Getiriyorum. Dedim. Şimdi elmas kapmaca değil, savaş topu açalım. Şimdi ne oynayayım ben? Burada tabii Edgar oynayalım. Evet, hazır ver. Beyler şimdi hazır verecek misiniz yoksa atacağım. Emz almış. Oha! Be yuh be kardeşim be, yuh be. Amber çıkartmışsın, daha ne diyeyim sana. Daha ne diyeyim sana. Keşke Amber seçseydim Poco. Hop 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 vur vur vur. Kestim onu. Pas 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 pas. Pas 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 pas. Bana gönder, bana gönder, bana. Bana göndermedi. Kral iyi pas veriyor, adamsın. Hop şöyle atlayalım, hızlanalım bir. Hop. Şöyle bir trick shot atalım. Ben Mortis istiyorum ya. Mortis yok bende ya. Bari en çok istediğim karakter şu anda Mortis var ya. Benim gözümde hiçbir karakter yok. Şu anda tek istediğim Mortis var. O da zaten en iyisi Mortis. Sen adam da var ama adam da bayağı iyi kullanıyor Mortis'i. Tüh ya, ben ne olsun ya. Mortis gelince Fört şapkalı Mortis bedavaya geliyor.
Hadi be, gol yedik lan. Sıkıntı yok. Tamam, okey. Öldürek şunları da. Mortis ben alırım. Mortis ben alırım. Mortis ben alırım. Hop, pas attım şöyle. Şöyle bir gidelim. Aga nasıl kestin sen beni ya? Aga bak ya, of. Öldürdük onu. De böyle gidelim. Güzel oynuyor ha. Bayağı da iyisin kral. Ya mallık yapmayalım. Ya of. Yine atamadık gol. Boş ver, bedava gol atamıyoruz valla. Aga be. Of ya. Bir santim daha şey olsaydım şey oluyordu. Neyse, videomuz bu kadar beyler. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.